Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dişi aslan Şila ve kaplan Bozo'yla arazilere gezintiye çıktık. Gidiyoruz bakalım. Gittiğimiz yön belirsiz. <laughs> Habire gidiyoruz. Babuşlar. Çöp yine yanıyor arkadaşlar. Diyorum ya, kolay kolay sönmüyor bu çöp. İçten içten yandığı için. Aslanlar da gölge, gölgeleniyor orada. Bakın arkadaşlar, çöpü bu taraftan göstereyim bir de. Ellemeyin. Bak direkt iri köpeğe doğru gidiyor arkadaşlar. Direkt iriye gidiyor. O da seslenmiyor tabi. Karşılık vermezse bozu ellemez. Vallahi bakın nasıl patlıyor arkadaşlar. Anam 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 anam. Şuna bakın, ateşleri görebiliyor musunuz? İçten içten nasıl yanıyor. Vallahi bak. Yani yanacaksın sen, nereye gidiyorsun oraya?
Ay Bozo elleme. Ay. Şşt. Elleme. Ay. Tamam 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 bırak. Hey. Bir şey de yapmıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece baskınlık koydu. Dişisinin yanına geldi ya. Sadece baskınlık koydu. Uf. Bozo da yandı vallahi sıcaktan. <laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Sanki şu yavru bizim dinamitin yavrusuna benzemiyor mu? Burada bir küçük vardı ya. Vallahi o, o siyah beyaza çok benziyor. Şu içeri gidip yatan var ya. Ona benziyor. Ya da ya o ya da değil, bilmiyorum. Ama ben benzettim yani sadece. <clears throat> Şunlara bak. O acayip bir rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar da vallahi iyice harlıyor yani çöpü. Bak o dişi işedi, üstüne de şila içiyor arkadaşlar. <laughs> Bu da baskınlığını koyuyor yani. Sadece erkek er, hayır gel buraya, elleme. Tay. Ellemiyorsunuz zaten, korkutmayın hayvanı. Zibidiler. Gel gel gel. Tamam gel. Tamam.
Kesinlikle ıstırma yok arkadaşlar. Hayır. Yani daha doğrusu karşılık veren olsa kapışırlar ama e, karşılık vermedikleri için sadece bir baskınlık koyuyorlar. E, öyle geçiyorlar. Ana mitin kopağın oğlu. Nasıl sönecek lan burası? İçten içten ne güzel yanıyor lan. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Gerçek bir kavga da Şila, Şila'nın ağzı çok sağlam arkadaşlar. Yani Şila'ya ben dinamiti zor bıraktırdım yani. Ee, Şila'nın ağzı çok sağlam bu konuda. Ay! Kötülük yapmayın. Gel buraya. Bozo dişi, dişisini kıskanıyor arkadaşlar. Dişi gelince ona şey yapıyor. Şurada köpek ee, merak ettim güzelmiş de kalkmıyor. Hemen burada yatıyor arkadaşlar. Ama yerinden kalkmıyor. Babuş. Yat bakalım oğlum, yat. Yat babuş, yat. Gel bak. Şiroş. Şiroş gel. Vallahi ben yoruldum uşak. Az dinlenek şurada ya. Vallahi çiftlikten çık. Kopa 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 kopa. Bu tarafa doğru gezmeye geliyoruz. Ara mesafemiz uzak arkadaşlar. Uzak olmasa yani ben de yoruluyorum, köpekler de yoruluyor. Ee, bu konuda misal e, Bozo'nun huyunu seviyorum arkadaşlar. Baskınlığını koyuyor. Ee, yani ıstırmadır, zarar vermedir, herhangi bir e, olaya girişmiyor. E, sadece baskınlığını koyuyor e, ve bırakıyor. Ama karşılık veren köpek olursa da tabii ki ona e, daha etkili <clears throat> cevap veriyor.
Ben Bozo'nun bu huyunu çok seviyorum yani arkadaşlar. Dürzü akıllı bir köpek yani. Nerede ne yapacağını çok iyi biliyor. Ee, yani Bozo'nun Bozo'yu tanımayan e, insanlara e, tekrardan tavsiyem eski videolardan bir başlangıç yapıp izlesinler Bozo'yu. Ee, yine söylüyorum, Bozo bende değil de böyle ağzı e, dil dili e, laf yapan daha doğrusu biri birinde birinde olsaydı e, daha farklı bir konuma gelirdi. Bizim dilimiz e, çok laf yapmadığı için e, biraz yani geride kaldı yani, öyle söyleyeyim. Karşıda da inekler var. Tepenin tam yüzünde arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni yeni bir şey icat ettim. <laughs> Benim kameram biliyorsunuz altı x gidiyor. Ben bunu yirmi x yaptım. Ee, felaket bir şekilde video alıyorum. Ee, daha onu geliştireceğim inşallah. altı x'i yirmi x yaptım arkadaşlar. <laughs> Aziz Allah. Karşıda köyden geliyor arkadaşlar. Neyse bunlar su saçtılar, aşağı doğru inelim. Hava çok sıcak olunca vallahi köpekler çatlıyor arkadaşlar. Hemen tekrardan aşağı dereye doğru iniyoruz. Burada da bir kamp yapmıştık ya arkadaşlar. Zamanında köpekleri getirip tam şu, şu alanda, şurada kamışlık var zaten. Domuzların yattığı yerler. Evet, Şila yine balık avına çıktı arkadaşlar. Resmen avcı ya, bakın. Maşallah benim kızıma.
Bozo da yeşillik yiyor arkadaşlar. Gel Şila. Şila gel kızım. Ah, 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 ah. Da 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 da.
Bunlar da böğürtlen arkadaşlar. Çıksa da yesek vallahi. Böğürtlen acayip güzel oluyor ya. Böyle küçük küçük doyum da olmuyor. Habire yedikçe yiyesin geliyor. <laughs> Vallahi bak. Aa, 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 aa. Ta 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 ta. Bozo. Aa, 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 aa. Ya oğlum ha. Şuraya bak, Rahvan atı bu yürüyor yani. Vallahi bak. Aynı Rahvan atı gibi gidiyor. Hadi akşama bir balık yakala da ye kiloş. Hadi kızım. Evet arkadaşlar. Tam bir ateş kaynağı. Görüyor musunuz? Allah göstermesin. Bunlar tam bir ateş kaynağı. Ee, buradan bütün insanlığa sesleniyorum. Lütfen böyle şişelerimizi atmayalım. Bunlar hem doğaya zarar hem de Allah göstermesin resmen ateş yakacak bir mercek görevini görüyor. Yazık günah yani. Gel kızım gel, balık. Bugün balık tutamadık, gel. <laughs> Oo, burada da davar var arkadaşlar. Burada da davar var. Hemen orada yatıyorlar. Bunların köpekler yok mu bilmiyorum ki arkadaş. Hiç ne bizi gören var ne eden var. Biz şu aradan kaçalım. Gel Bozo, o tarafa gitme, gel. Gel. Yaklaşırsınız, gel oğlum. Gel Bozo. Gel paşam.
Gel gel. Şila gel gel. Gel kızım. Şila davarcı arkadaşlar. Habere davara bakıyor. İyi geliyor. Aferin benim kızıma, gel. Kenelerimiz hiç eksik olmuyor arkadaşlar. Bu kavayı sokmuş içeriye. Vallahi onlar havladılar, bizimkiler de gidiyorlar arkadaşlar. Tosbağaya bak nasıl tırmanıyor. Gideyim mi arkadan? Bakın arkadaşlar. Tosbağayı da kene tutmuş. Bakın bakın, görüyor musunuz? Hatta şişmişler bile. Çıkamıyor mu? Yardım edeyim mi? Hadi bakalım. Hop. Allah. Tırmanıyordu. <laughs> Ona da yardım ettik. O da halde bizimkiler gittiler. Ya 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 Bozo. Gel oğlum gel gel bak. Gel gel gel. Gel Bozo Şila. Gel bakalım gel gel gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel Bozo. Gel gel buraya. Hey gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Gel bakalım gel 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 Bozo. Gel oğlum gel Şila. Gel bakalım gel gel hayır gel buraya gel buraya. Gel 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 gel. Arkadaşlar vallahi geliyorlar. Hem de çok kalabalıklar. Ya ya ya. Tamam. Hey. Ya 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 ya. Ya tamam tamam tamam. Hop. Vallahi Bozo helal olsun lan tek başına. Hiç yetmiyor lan. Gel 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 gel. Gel oğluma gel. Onlar da o kadar kalabalık ama bir şey yapamadılar arkadaşlar. Gel bakalım gel Bozo. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım Şila. Gel kızım gel gel gel. Vallahi kralın ağzında diş olmasına olmamasına rağmen vallahi bak yine de helal var lan. Da, taş gibi duruyor, kaya gibi duruyor karşılarında. Vallahi bak helal olsun lan Bozo. Kralsın lan, sana boşuna kral demiyor lan. Hem babasının oğlu.
Şila orada neyin kokusunu aldıysa bakın o tarafa gitti. Bozo da arkasından gidiyor. Orada bir yeşil yer var sanki. Sanki oraya mı gidiyor acaba? Eş, böyle beyaz bir toprak var ya. Sanki yuva mı var acaba orada? Evet. Sanki oraya gitti arkadaşlar. Aynen yine bu deliğe girecek herhalde. Arkadaşlar bir buluşa imza attım. Telefonum altı x çekiyor biliyorsunuz. altı x. Ben bu telefonu hiçbir şey eklemeden yirmi x yaptım. Bakın deminden video neredeydi? Şu anda bakın diplerine kadar gireceğim. Yani altı x çeken telefonu yirmi x'e uyarladım. Bakın. Görüyor musunuz? Elimde titriyor arkadaşlar. Titremese daha iyi olur. E, gimbala taksak daha güzel gözükür. E, yani altı x'i yirmi x yapmak e, gerçekten de mükemmel bir şey. E, biraz kafayı çalıştırmak gerekiyor. <laughs> Bakın şimdi e, bayağı bir geri çekeceğim. Göreceksiniz mesafeyi. Çok etkili oldu arkadaşlar. <clears throat> Bakın şu anda geri çekiyorum. Bakın şu anda çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Şila'ya bakın şimdi. Şila hiç gözükmeyecek arkadaşlar. Bakın. Şila yok şu anda. O derece. Evet dostlar. Çiftliğimize geldik. Ançer. Uçak ançer. Sen uçak mısın lan, uçuyorsun oralara konuyorsun? Kuş musun sen lan? Hı? Siloş. Gel kızım. Hadi geç. Geç bozu. Aferin size. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Oradan puan vermeyi de unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.